Sen daha önce saray muhafızı mıydın? Sen nereden biliyorsun? Bu genç seni tanıyor. Ben seni tanıyor muyum? Niçin doğru yola girmiyorsun? Niçin hata ve kötülük yapmaya devam ediyorsun? Küçükken yaptığın hırsızlıklara tanık olmuştum. Büyüdükten sonra da zorbalıklarına tanık oldum. Sen kimsin? Beni nereden tanıyorsun? Ben seni zindana yollayan çocuğum. Potifar'ın sarayını, saray hazinesini hatırlıyor musun? <laughs> Seni hiç unutmadım. Senden intikam almaya an içmiştim. Ve alacağım. Kendine dikkat et. Senden korkmuyorum ancak... ...bu hatalı yola devam edersen kendini helak etmenden korkuyorum. Mesele nedir? Önemli değil. Eskiden benimle Ninefer de arasında geçen bir macera diyelim. Onlar kim? Suçları ne? Neden hücreleri ayrı? Bilmiyorum. Dün getirdiler. Suçları ağır olmalı. Pek de kötü insanlara benzemiyorlar. <laughs> Sürekli birbirleriyle didişiyorlar. Nedenini bilmiyorum. Eşlerimiz, çocuklarımız ne olacak? Korkak herif. Çek elini üzerimden. Başına ne gelse azdır. Beceriksizliğin olmasaydı Amon Hutep şimdi ölmüştü. Biz de çok iyi yerlere getirilecektik. Büyük servetler elde edecektik. Sence bizim başımıza ne gelecek? Ben fazla endişelenmiyorum. Biz Amon Hutepe öldüremedik. Başkaları öldürecek. Kurtulacağız. Bundan eminim. Demek senin yarıda bıraktığın işi tamamlayacak kimselerin var ha? <laughs> Söylesene kim onlar? Bak onların adlarını vermelisin ki buradan bir an önce kurtulalım. <laughs> ne kadar sarsın. Aptal. Biz söyleyecek bir şeyimiz olmadığı sürece yaşarız. Ama konuşursak da işimiz biter. Ben buradan kurtulacağıma inanıyorum. Ancak bir korkak hain olarak senin kurtuluşun yok. Buna izin vermeyeceğim. Asla, asla izin vermeyeceğim. <laughs> Bence saf olan sensin. Seni kandırmışlar. Şimdiye kadar kimse gelip seni sordu mu? Ha? Söyle bakalım. Kesinaruz, kes yine kes. Ben onlara güveniyorum. Onlara güveniyorum. Evet evet güveniyorum. Merak etme bize yardım ederler. Bize yardım edeceklerinden eminim. Efendim, ne yazık ki ne Amon Hutepe, ne de ailesine bir şey olmuş. Efendim, Apopis'ten hiçbir haber alamadım. Apopis'in kaybolduğundan emin misin? Evet efendim. Sanki yer yarılmış, içine girmiş gibi. Her yeri aramalısınız. İşe önce saraydaki zindanlardan başlayın. Eğer tutuklandıysa, her ne pahasına olursa olsun konuşmamalı. Onu bulduğunuzda Sonsuza kadar susmasını sağlamalısınız. Amon Hutep. Onun canına kastettiğimizi anlarsa nasıl bir kıyametin kopacağını anlatmama gerek yok herhalde. Bize karşı bir hareketlenme olmazsa kimsenin olup bitenden haberi yok demektir. Anladın mı? Başka bir ifadeyle Apopis tutuklanmışsa da henüz konuşmamıştır. Anladın mı? Endişelenmeyin efendim. Yerin dibine de girse, göğün üstüne de çıksa onu bulacağım. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz